Merhaba, Finansın Diline hoş geldiniz. Bugün 15 Ağustos. Burada bahsedilen hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Hadi başlayalım. İsrail'in mevcut siyasi atmosferi, tarihinin en derin kutuplaşmalarından birini yaşıyor. Başbakan Benjamin Netanyahu hem içeride hem dışarıda yoğun baskı altında. İç politikada yargı reformu girişimleri kitlesel protestolara yol açarken, güvenlik tehditleri ve bölgesel gerilimler toplumun farklı kesimlerinde endişeleri artırıyor. Ülke, ideolojik olarak sağ ve sol bloklar arasında keskin bir şekilde bölünmüş durumda. Dini gruplar ile seküler kesimler arasındaki farklar da politik gündemi sertleştiriyor. Netanyahu'nun liderliği destekçileri için tecrübeli bir devlet adamı olarak görülürken, muhalifleri onu demokrasinin temellerini zayıflatmakla suçluyor. Koalisyon yapısındaki kırılganlık, hükümetin uzun vadeli politika üretmesini zorlaştırıyor. Gazze ve Batı Şeria'daki gerilimler hem uluslararası arenada hem de iç siyasette baskıyı artırıyor. İsrail'in bölünmüş yapısı, karar alma süreçlerinde yavaşlamaya ve kutuplaşmanın derinleşmesine yol açıyor. Netanyahu, iktidarını korumak için hem dış politikada başarı elde etmek hem de içeride güven ortamını yeniden tesis etmek zorunda. Ancak mevcut siyasi atmosferde bu hedefleri gerçekleştirmek her zamankinden daha zor görünüyor. ABD'nin başkenti Washington DC, yerel yönetim ile federal hükümet arasında nadir görülen bir yasal mücadeleye sahne oluyor. Şehir yönetimi, federal hükümetin polis teşkilatının bazı yetkilerini devralmasına tepki göstererek dava açtı. Belediye başkanı ve yerel yöneticiler bu adımın yerel özerkliği zedelediğini savunuyor. Federal yetkililer ise güvenlik gerekçelerini öne sürerek özellikle kritik hükümet binalarının bulunduğu bölgelerde düzenin sağlanması gerektiğini belirtiyor. Ancak bu durum yerel halk ve sivil haklar savunucuları arasında ciddi endişe yaratıyor. Yerel güvenlik politikalarının federal müdahale ile şekillenmesi demokratik temsil ilkesine aykırı bulunuyor. Washington DC, statü olarak eyalet olmaması nedeniyle uzun süredir temsil hakkı ve yerel yönetim yetkileri konularında tartışmalar yaşıyor. Bu dava yalnızca bir güvenlik politikası çatışması değil, aynı zamanda ABD'de federalizm tartışmasının da bir parçası. Kararın nasıl sonuçlanacağı başkentte güvenlik ve yönetim anlayışını doğrudan etkileyecek.
Ukrayna'da süren savaşın gölgesinde ABD Başkanı Donald Trump ile Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in görüşmesi Kiev'de ve Ukrayna'nın doğusunda endişeyle takip ediliyor. Ukraynalı siviller ve siyasi analistler bu buluşmanın Ukrayna'nın çıkarlarını gözetip gözetmeyeceğinden emin değil. Özellikle Trump'ın geçmişte Rusya ile daha yumuşak bir diplomasi dili kullanmış olması Kiev yönetimini temkinli olmaya itiyor. Görüşmeden çıkacak olası anlaşmaların sahada savaşan askerler ve cephe gerisinde yaşayan halk üzerinde doğrudan etkileri olabilir. Ukraynalılar Batı'nın desteğinin zayıflamasından ve toprak tavizleri verilmesinden endişe ediyor. Putin ise bu görüşmeyi Batı'nın birlik içinde olmadığını göstermek için kullanabilir. Ukrayna kamuoyu hem siyasi liderlerini hem de uluslararası müttefiklerini dikkatle izliyor. Bu belirsizlik ortamında diplomasi masasında atılacak her adımın savaşın gidişatını değiştirebileceği düşünülüyor. ABD merkezli teknoloji şirketi Uygulamalı Malzemeler Applied Materials, Çin'den gelen talepteki daralma ve zayıf gelecek tahminleri nedeniyle hisselerinde sert bir düşüş yaşadı. Şirketin %13 değer kaybı teknoloji borsasında yankı uyandırdı. Yarı iletken üretiminde kritik rol oynayan firma, küresel tedarik zincirindeki dalgalanmalardan ve jeopolitik gerilimlerden olumsuz etkileniyor. ABD-Çin arasındaki teknoloji savaşı, çip üretim ekipmanlarına yönelik ihracat kısıtlamaları ile derinleşmiş durumda. Çin son dönemde yerli üretimi artırmaya yönelirken ABD şirketleri bu pazardaki paylarını korumakta zorlanıyor. Uygulamalı malzemelerin mali raporunda önümüzdeki çeyreklerde satışların düşebileceği öngörüsü yatırımcı güvenini zayıflattı. Analistler, şirketin uzun vadede rekabet gücünü sürdürebilmesi için Ar-Ge yatırımlarını artırması gerektiğini belirtiyor. Bu gelişme, teknoloji hisselerinin kırılganlığını ve küresel talebin siyasi faktörlere ne kadar bağlı olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Dünyanın en ünlü yatırımcılarından Warren Buffett'ın şirketi Berkshire Hathaway, sağlık sigortası devi United Health'te önemli miktarda hisse aldığını açıkladı. Bu haber, United Health hisselerinde son 5 yılın en büyük günlük artışını tetikledi. Yatırımcılar, Buffett'ın uzun vadeli yatırım stratejisinin güçlü bir güven göstergesi olduğuna inanıyor. Sağlık sektörü, pandemiden sonra istikrarlı bir büyüme potansiyeline sahip olarak görülüyor.
UnitedHealth, geniş müşteri ağı, çeşitli sağlık hizmetleri ve teknoloji yatırımlarıyla sektörde lider konumda. Buffett'ın bu adımı yalnızca finansal piyasada değil, aynı zamanda sağlık sektöründe de yankı buldu. Analistler bu tür yatırımların şirketin pazar değerini ve marka güvenilirliğini artıracağını düşünüyor. Yatırımcı psikolojisinde Buffett etkisi olarak bilinen bu durum, diğer yatırımcıların da aynı yönde hareket etmesine neden olabiliyor. Sonuç olarak United Health'in bu yükselişi hem finans hem de sağlık dünyasında dikkatle izleniyor. ABD'de tüketiciler yüksek gümrük tarifelerine ve ekonomik belirsizliklere rağmen mücevher alışverişini artırıyor. Lüks tüketime olan talep ekonomik dalgalanmalara karşı dirençli bir profil çiziyor. Altın, pırlanta ve diğer değerli taşlara olan ilgi hem yatırım hem de statü göstergesi olarak devam ediyor. Mücevher satışlarındaki artış perakende sektöründe canlılığı desteklerken ithalat maliyetleri ve vergi yükü fiyatlara yansıyor. Buna rağmen özellikle özel günler ve tatil dönemlerinde talepte düşüş yaşanmıyor. Ekonomistler bu trendin tüketici güveninin hala güçlü olduğuna işaret ettiğini belirtiyor. Ancak orta ve uzun vadede faiz oranları ve işsizlik gibi makroekonomik faktörler lüks tüketime etki edebilir. Mücevher endüstrisi hem yerli üretim hem de ithalat kanallarında stratejik planlamalar yaparak bu talep dalgasını sürdürmeye çalışıyor. ABD'li tüketicilerin lüks tüketimdeki bu ısrarı ekonominin bazı alanlarında beklenmedik bir canlılık yaratıyor. Altın fiyatları küresel piyasalardaki belirsizlikler, merkez bankalarının faiz kararları ve jeopolitik gelişmeler eşliğinde yön arayışını sürdürüyor. Grafikte fiyatın 3200-3400 bandında hareket ettiği görülüyor. Nisan ayında yaşanan güçlü yükselişle fiyat üst banda yaklaşmış olsa da 3400 seviyesi yakınlarında satış baskısı artmış ve fiyat tekrar gerilemiş. Şu an 3343 435 seviyesinde bulunan altın üst banda yakın hareket ediyor. Bu durum yukarı yönlü denemelerin devam edebileceğini ancak direnç bölgesinin güçlü olduğunu gösteriyor. MACD göstergesi pozitif ve negatif bölgeler arasında sık geçiş yaparak net bir trend sinyali üretmiyor. Hareketli ortalamalar arasındaki kesişmeler kısa vadeli al-sat fırsatları verse de uzun vadeli trend teyidi sağlamamış. RSI göstergesi genellikle 40-60 bandında hareket etmiş, bu da aşırı alım veya aşırı satım bölgelerine nadiren girildiğini ve fiyatın dengeli bir alım-satım sürecinde olduğunu işaret ediyor. Böyle sıkışma dönemleri genellikle sert fiyat hareketlerinin habercisi olabilir.
Özellikle dolar endeksi, ABD tahvil faizleri ve büyük merkez bankalarının açıklamaları altın fiyatı üzerinde belirleyici rol oynayacaktır. Yatırımcılar bu süreçte hem temel hem teknik verileri birlikte izleyerek kritik kırılma seviyelerine odaklanıyor. BIST 100 endeksi son bir yıl içinde hem sert düşüşler hem de güçlü yükselişler yaşamış, özellikle yaz aylarından itibaren ivmesini artırmış durumda. Mart-Nisan döneminde yaşanan sert satışların ardından endeks toparlanma sürecine girmiş ve 11.200 seviyesine kadar yükselmiş. Şu an 10.877 seviyesinde işlem gören BIST 100, zirve bölgesine yakın yatay hareket ediyor. Bu görünüm, güçlü bir ralli sonrası piyasada kar realizasyonu ve dinlenme evresinin yaşandığını gösteriyor. MACD göstergesi 11,41 değeriyle negatif bölgede ve bu durum kısa vadeli momentumun zayıfladığını işaret ediyor. RSI göstergesi ise 44,03 seviyesinde, aşırı alım ya da satım bölgesinde değil, bu da piyasanın dengeli seyrettiğini gösteriyor. Yüksek seviyelerde yatay hareket, alıcı ve satıcıların dengede olduğunu ve yeni bir yön belirlemek için güçlü bir katalizöre ihtiyaç duyulduğunu düşündürüyor. BIST 100'de yabancı yatırımcı ilgisi, faiz oranları, enflasyon verileri ve TCMB politikaları kritik önemde. Ayrıca küresel piyasalardaki risk iştahı da endeksin hareket alanını belirleyecek. Bitcoin fiyatı son dönemde 112 bin, 124 bin bandında dalgalı bir seyir izliyor. Temmuz ayında yaşanan yukarı yönlü kırılma ile 124 bin seviyesine yaklaşan BTUSD paritesi bu seviyeden gelen satışlarla geri çekilmiş ve şu an 117.222,66 seviyesinde işlem görüyor. Bu geri çekilme bandın orta bölgesine dönüş anlamına geliyor. MACD göstergesi 184,47 değeriyle negatif bölgede ve satış baskısının sürdüğünü gösteriyor. RSI göstergesi 38,02 seviyesinde ve aşağı yönlü, bu da piyasanın kısa vadede zayıf seyredebileceğine işaret ediyor. Ancak RSI aşırı satım bölgesine henüz girmemiş olduğundan tepki alımları için alan mevcut. Bitcoin'de fiyat hareketleri, küresel makroekonomik gelişmelerin yanı sıra kriptoya özgü regülasyon haberleri, ETF onay süreçleri, halving gibi arz taraflı olaylar ve büyük yatırımcı hareketlerinden etkileniyor. Ayrıca ABD dolarının güçlenmesi veya zayıflaması, risk iştahı ve küresel piyasa dalgalanmaları da yönü belirleyen faktörler arasında. Mevcut görünüm, destek ve direnç seviyelerinin yakından takip edilmesini gerektiriyor.
Nasdaq 100 endeksi, teknoloji ağırlıklı yapısıyla küresel risk iştahının barometresi konumunda. Geçtiğimiz yılın ikinci yarısında başlayan düşüş trendi, 2025'in ilk çeyreğinde dip seviyelerden güçlü bir toparlanmaya dönüştü. Yapay zeka gelişmeleri, yarı iletken sektöründeki talep artışı ve büyük teknoloji şirketlerinin olumlu bilançoları endeksi yukarı taşıdı. Son aylarda 23.800 seviyelerine kadar yükselen endeks şu an 23.723 seviyesinde, yani tarihi zirvelere çok yakın. MACD göstergesi 138.71 değeriyle pozitif bölgede kalsa da momentumun yataylaşmaya başladığı görülüyor. RSI göstergesi 67 ve 60 seviyesinde ve aşırı alım sınırına yakın. Bu durum kısa vadede kar realizasyonlarının gündeme gelebileceğini düşündürüyor. Nasdaq'ın mevcut seviyelerini koruyabilmesi hem ABD ekonomisinin gidişatı hem de Fed'in faiz politikası ile yakından ilgili. Ayrıca büyük teknoloji şirketlerinin gelecek bilançoları endeksin yukarı yönlü ivmesini sürdürüp sürdüremeyeceğinin en önemli belirleyicisi olacak. Gerçek zenginlik çoğu zaman dışarıdan bakıldığında sanıldığı gibi parıltılı, gösterişli ya da lüks tüketimle dolu bir hayat biçiminden ibaret değildir. Aksine uzun vadeli finansal güvence ve servet inşası çoğu zaman sessiz, planlı ve disiplinli adımların sonucudur. Maddi anlamda güçlü bir konuma ulaşan pek çok insan, bunu yüksek gelirli olmaktan ziyade kazandıklarının önemli bir kısmını bilinçli şekilde yöneterek ve doğru yatırımlar yaparak başarır. Burada asıl mesele gelir seviyesinden çok gelir gider dengesini koruyabilme, gereksiz tüketimden kaçınma ve birikim alışkanlığı kazanmadır. Zenginleşme yolunda en kritik farkındalık, tüketim kültürünün cazibesine kapılmamak ve statü göstergesi olan harcamalardan uzak durmaktır. Gerçek finansal güç, pahalı arabalar ya da marka kıyafetler satın almakla değil, acil durumlar, fırsatlar veya yatırım imkanları karşısında güçlü bir nakit pozisyona sahip olmakla ölçülür. Çevremizde pek çok kişi gelir artışını aynı oranda harcama artışıyla eşleştirir. Oysa bu yaklaşım servet inşasını yavaşlatır ya da tamamen engeller. Harcama seviyesini gelirin altında tutmak, aradaki farkı sistematik olarak yatırıma yönlendirmek uzun vadede çarpan etkisi yaratır. Bir başka temel prensip, paranın sadece saklanacak değil, aynı zamanda büyütülecek bir araç olduğudur. Bunun için yatırım kültürünün erken yaşta geliştirilmesi, bileşik getiri gücünün anlaşılması ve risklerin makul düzeyde yönetilmesi gerekir. Servet sahibi olan pek çok kişi yatırımlarını çeşitlendirir, risklerini yayar ve uzun vadeli hedefler doğrultusunda hareket eder.
Kısa vadeli piyasa dalgalanmalarına aşırı tepki vermek yerine uzun soluklu bir planın sadık uygulayıcısı olmak büyük fark yaratır. Finansal başarı aynı zamanda bütçe yönetimi ve bilinçli harcama anlayışını da kapsar. Burada amaç mümkün olan her kuruşu kısmak değil, harcamaların gerçekten değer kattığı alanlara yönlendirilmesidir. Bilinçli tüketim, hayat kalitesini düşürmeden gereksiz masrafları azaltmayı sağlar. Bu yaklaşım daha fazla birikim yaratır ve yatırım kapasitesini artırır. Ayrıca kendi bilgi ve becerilerine yatırım yapmak da servetin önemli bir parçasıdır. Çünkü kişisel gelişim uzun vadede gelir potansiyelini yükseltir. Zenginliğin sürdürülebilirliği ise planlama ve kontrol mekanizmalarına bağlıdır. Birikim ve yatırım hedefleri düzenli olarak gözden geçirilmeli, piyasa koşullarına ve kişisel yaşam değişikliklerine göre güncellenmelidir. Aynı zamanda borç yönetimi de kritik önemdedir. Gelirin büyük bir kısmını tüketen yüksek faizli borçlar, finansal özgürlüğün önündeki en büyük engellerden biridir. Bu nedenle borçlardan olabildiğince hızlı kurtulmak, zenginlik yolunda önemli bir adımdır. Son olarak finansal bağımsızlık hedefi sadece maddi değil, psikolojik bir özgürlük de sağlar. Yeterli bir servete sahip olmak, iş hayatında ve kişisel yaşamda daha özgür kararlar almayı, fırsatları değerlendirebilmeyi ve krizlere karşı dirençli olmayı mümkün kılar. Bu yolculukta sabır, disiplin ve bilinçli seçimler kısa süreli hazlardan çok daha değerli sonuçlar üretir. Gerçek zenginlik, gösterişten uzak, sağlam temellere oturmuş ve kişinin kendi hayat hedeflerine hizmet eden bir mali yapıyla tanımlanır. İşte 15 Ağustos böyleydi. Finansın diliyle kalın. Görüşmek üzere.